Mutlu akşamlar sevgili izleyenler.
Allah Allah.
Ekranların en düzeyli futbol tartışma
En güzelisi.
programı 9 aylık kaldığı yerden devam ediyor. Yanımızda Türkiye'nin en açık sözlü, en net, en dobrak yorumcusu Hamdi Söyler vardı.
Söz. Tabii. Tabii. Hamdi söyler
Kendisiyle milli takım hakkında konuşuyorduk.
Bir şey gideceğim. Şimdi müsaadenle sözünü kesmek istemedim.
Buyurun.
Milli takım konusuna gelmeden evvel ben burada bir şey konuşmak istiyorum. Müsaadenle. Bir şey konuşmak istiyorum müsaadenle.
Tabii buyurun hocam.
Şimdi geçtiğimiz haftalarda ben burada bir takım yorumlarda bulundum. Yorumlar yaptım burada, objektif yorumlar yaptım. Fakat eleştiri aldım.
Eleştiriler aldınız.
Bir takım eleştiri aldım. Eleştiri aldım. Sosyal medyada, sosyal medya alemlerinde ve bir takım başka alemlerde eleştiri aldım. Hamdi hocamız, ben kastediyorum, Hamdi Söyler hocamız efendim bir şeyler konuşuyor. Fikirlerini beyan ediyor fikirlerini. Bir şey ifade etmeye çalışıyor. Ama biz anlamıyoruz şeklinde. Bana göre bir takım haksız, bana göre iyi yanlı ve taraflı, bir takım haksız son derece eleştiri aldım. Daha ağır da var. Burada söylemek istemiyorum, daha ağır da var. Hamdi hocamız kurabiye canavarı gibi, kurabiye canavarı gibi konuşuyor şeklinde ahlaksızca bir mezhepsiz bir takım eleştiri aldım.
Hiç hoş olmamış hocam.
Hiç
Kurabiye canavarı gerçekten hiç.
olmadı bana göre son derece tamamen kasıtlı ve futbol camiasının içindeki bir takım bir futbol yorumcular, bir takım futbol kamuoyu, bir takım futbol başkanları şeklinde bir takım dış mihraklar ve bana kalırsa iç mihraklar yanlıştır. Ayıptır. Haksızlıktır. Ve burada burada. İşine gelen anlıyor beni. İşine gelen beni anlıyor.
Sizi herkes anlıyor hocam.
Ama Türkiye kulakları açsın, bu dedemi dinlesin.
Tüm Türkiye anlıyor.
Ayıptır. Ve burada da avukatlara yetki verdim. Avukatlara gereken şey talimat verdim. Artık dava açtım ben bunlara. Artık o yollarda tabii arayacağım ben burada.
Hukuki yollarda hakkınızı arayacaksınız yani.
Artık söz mahkemeye ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Söz artık mahkemeye konuşman yakışık almaz. Yakışık almaz.
Anladım hocam. Şimdi Dünya Kupası'na o zaman gelecek olursak yine yalan oldu tabiri caizse.
Gelelim Dünya Kupası, Dünya Kupası.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Büyütekicim. Yalan olmadı. İyi oturalım. Doğru konuşalım, yalan olmadı. Dünya Kupası yalan oldu ama yalan olmadı. Gazoz Kupası var. Ama bizim takımımız için Gazoz Kupası var. Biz bu takımda ancak bir Gazoz Kupası'nda oynarız. Gazoz Kupası'nda gideriz. Sade gazoz ve meyveli gazoz kupasına gidebiliriz bunda. Orada topuştururuz. Ve eminim ki abi ben sonuçta ben bu işin içinde bulundum, ben bir takım futbolun içinde bulundum, sporluk yaptım, futbolculuk yaptım.
Yıllarınızı verdiniz hocam futbola.
Futbolun içinde bulunan bir insan olarak Gazoz Kupası'nda şansımız var.
İleri duralım, doğru konuşalım.
Yüksek şansımız diyorsunuz.
Yok işte var. Gruplara çıkma ihtimalimiz var. Ha bir futbolun bir şey olur, bir şey olur, futbol konusunda bir şans faktörü önemli, futbolun şans belli yanımızda olmaz. Şansımız var. Yine de belli olmaz. Gazoz Kupası'nda gruplara çıkarız diye düşünüyorum ben.
Hocam milli takımdaki futbolcu kalitesinin düşük olduğu söyleniyor aylardır.
Çok söylüyor.
Sizce Türk futbolunda bir altyapı sıkıntısı var mı?
Altyapı mı?
Altyapı.
Futbol altyapısı, futbol altyapısı.
Tabii futbolun altyapısı.
Futbol altyapısı. Bizim ülkemizde güde geçim. İleri ileri koysun. Bırak futbol altyapısını geçtim. Ülkenin altyapısı yok. Bir yağmur yağıyor ortalığı götürüyor bakası ortalığı. Daha futbol altyapısı diyorsun. Daha satların altyapısı yok. Sadece olan su basıyor, bok ediyor sadece. Abi yağmur yağdığı zaman. Daha kulüplerin altyapısına gelmeden evvel önce bir kendimize bakalım. Senin benim altyapım yok daha ülkemize. Senin altın yok, senin altın yok. Yanlış.
Önce kendi altyapımıza bir bakalım diyorsunuz yani.
Tabii koysun. Gerekirse çıkarıp masanın vursun. Gerekirse bu kadar ben önce alayım. Çıkarayım masanın sokayım.
Hocam peki eski kadrolarımıza baktığımız zaman o Bülent'li, Hakan Şükürlü, Ergün Penbeli o efsane kadrolara bakıyoruz.
Eski kadro. Eski kadro. Eski kadrolar gibi çalıya saklanmış aşık. Tabii efsane.
Bir de bugünkü kadroya bakıyoruz hocam.
Tabii efsane.
Türk futbolu yeni futbolcu yetiştiremiyor mu?
Geliştiriyor.
Yetiştiriyor.
Bak şimdi Güteyciğim. Doğru konuşalım. Doğru konuşalım. Kimse hakkını yemeyelim burada.
Tabii.
Son dönemde yetişmiş bir Aurelio var.
Aurelio.
Aurelio, Mehmet Aurelio var. Son dönemde yetişmiş Mehmet Aurelio var. Keşanlı. Aurelio Keşanlı. Şopardır Aurelio.
Kendisi Keşanlı diyorsunuz.
Tabii Keşanlı. Aslan Keşanlı Şopar Aurelio. Babası Brezilyalı. Anası Türk. Onun için adı Mehmet Aurelio. Mehmet Aurelio.
Babadan Brezilyalı yani.
Tabii anası Brezilyalı olsa Marco Aurelio olur. Mehmet Aurelio bu. Türk. Keşanlı şopardır. Darvacıdır. Mehmet Darvacıdır. Şeyi vardır Mehmet Aurelio'nun. Öyle bir çocuktur. Hakkını yemeyelim Mehmet Aurelio'nun.
Çok da iyi topçuydu hocam.
Çok doğrular konuşalım da.
Gerçekten. Anladım.
Ana ne ben anlamadım. Sen ne anladın ki? Ne anladın? Ne? Evet. Ben bir daha fazla konuşmak istemiyorum.
Evet.
Bir daha konuşmak istemiyorum. Bir daha konuşma.
Evet sevgili izleyenler, ekranların en düzeyli futbol tartışma programı 9 aylık bu haftalıkta bitti.
Tabii bu hafta ama sonra yine şey değil mi? Bizim sonra bir daha şey açacağız tabii.
Evet, haftaya yeniden görüşmek ümidiyle esen kalın.
Tabii hafta bir daha. Ben fazla konuşma. Ben esen kalın.
Mutlu akşamlar.
Bu tam mutlu akşam ama bir konuşma. Daha fazla bir şey yapma.
Hocam o sonda